Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Dünyanın birçok ülkesine ihracatı yapılan, savaşta ve barışta görev alabilen Türk İHA ve SİHA'ları, savunma sanayi alanında ön plana çıkıyor. Yakın zamanda yaşanan Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda da aktif görev alan Türk İHA ve SİHA'ları savaşın seyrini değiştirmiş ve Azerbaycan'ı mutlak üstünlüğe taşımıştı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinde de Ukrayna'nın satın almış olduğu Bayraktar TB2'ler çok önemli hamlelerde bulunarak Ukrayna'nın savunma gücüne destek sağladı. Birçok Rus tankını yok eden Bayraktar TB2'lerle ilgili olarak CNN International, Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar ile röportaj gerçekleştirdi. CNN yayını, Ukraynalı askerlerin diline dolanan ve savaşta Ukrayna'ya büyük katkı sağlayan Bayraktar SİHA ve İHA'larını anlatan Bayraktar şarkısıyla açıldı. Selçuk Bayraktar bu şarkının Ukrayna direnişinin sembollerinden biri haline geldiğini belirtti. Bayraktar İHA ve SİHA'larının Libya ve Karabağ başta olmak üzere birçok bölgede savaşın kurallarını baştan yazan teknolojiler olduğundan bahsedildi. Baykar'ın üretim tesislerine de giden CNN International ekibi, güvenlik gerekçesiyle tesisin sadece belli bölümlerinde çekim yapabildi. İlk insansız jet olma özelliğini taşıyan Kızıl Elma'nın üretim sürecini anlatan CNN ekibi, Selçuk Bayraktar'a da mikrofon uzattı. Selçuk Bayraktar, ürettikleri İHA ve SİHA'ların üretim ve geliştirme süreçlerinde planlanan görevlerin hepsini yaptığını belirtirken savaşın koşulları gereği teknolojik ilerlemeler konusunda karşılaştırma yapmayı doğru bulmadığını ifade etti. Ukrayna'nın Türkiye'den ilk İHA'ları 2019'da satın aldığı belirtilirken, şimdiye kadar en az 36 drone'un Ukrayna'ya teslim edildiği belirtildi. Yayına bağlanan Rusya uzmanı danışman Samuel Bennett ise, bu bir kara savaşı, ancak Bayraktar İHA ve SİHA'larının kullanımı, Rusya ordusunun durumunu gözler önüne sererek Ukrayna'ya sadece cephede değil sosyal medyada oluşan destek hareketinde de yardımcı oldu yorumunu yaptı. Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Bayraktar TB2, ana sınıf taktiksel insansız hava aracı ve yapması gerekeni, yapılması için geliştirildiği şeyi yapıyor dedi. Selçuk Bayraktar, insanlar hayatlarını kaybederken teknolojiyle öne çıkmak istemiyorum. İnsanlar yasadışı işgale karşı direniyor ve anavatanlarını savunuyor. Ukrayna'nın cesur insanları ve liderliği bunu yapıyor. Aynı zamanda tabii ki teknolojiye ihtiyacınız var. Yüksek teknolojiye ihtiyacınız var.
Yerli savunma kapasitenize ihtiyacınız var ama insan hayatı risk altındayken, çocuklar bile ölürken bunu herhangi bir teknolojiyle karşılaştırmak istemiyorum değerlendirmesinde bulundu. 400 bin saatten fazla uçan TB2'ler, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma ve Emniyet Müdürlüğü bünyesinde 2014'ten bu yana aktif olarak hizmet etmektedir. Şu anda Türkiye ile beraber Katar, Ukrayna, Azerbaycan ve teslimat yapılan ülkelerin envanterinde toplam 257 adet Bayraktar TB2 platformu görev yapmaktadır. Bayraktar TB2, Türk havacılık tarihinde havada kalma süresi ve irtifa rekorunu kırmıştır. Bayraktar TB2 bu ölçekte ihraç edilen ilk hava aracı unvanını da taşımaktadır.